İşte geçen evden şunu aldım. Bomba sesi miydi o? Bir şey oluyor galiba. Aa! Bir çığlık sesi. Hello Kitty ne? Hello Kitty olma. Acil gitmeliyiz. Hadi. Bak orada. Ya bu geçen günkü dinozor değil mi? Aa, aga yeter yani. Benden de yine bir dayak yemek istiyorsun oğlum. Aa, iyi ki, iyi ki kaçmışsın. Şimdi sen bunu yine dövebilir misin? Bakacağız. Bunun için boyumu uzatmam gerekiyor. Şurada bir uzatıcı var. Ben gidip getireyim. O ne lan? Bakayım bu. Getirdim. Şimdi ben bunu bir, bir yerime takacağım. Seni geberteceğim. Ya yardım. Bırak lan arkadaşımızı. Hı? Yine mi siz? Ben artık sizden daha güçlü. Yine mi siz? Ben artık sizden daha güçlüyüm. Ha ya he he he. Seni buradan bir atarım. Ölürsün rahmet eylesin. Hello Kitty. Hello Kitty ne oldu burada? Ya ben tam da size konuşmaya gelecektim. Bu, bu dinozor. Bu mu? Evet. Bu dinozor beni dövüyor. Bomba sesi. Bomba sesi nereden geldi? Bomba atacak az kalsın üzerime. Oh, hocam. Aa, iyi ki, iyi ki kaçmışsın. Şimdi sen bunu yine dövebilir misin? Bakacağız. Bunun için boyumu uzatmam gerekiyor. Şurada bir uzatıcı var. Ben gidip getireyim. O ne lan? Bakayım bu. Getirdim. Şimdi ben bunu bir, bir yerime takacağım. Oha! Ne oldu Skibidi? Aa! Maaşı, maaşı ne oldu sana? Boş atıcı demiştim size. Bakalım. Harbiden. Bana bak seni pis. Bana bak pis dinozor. Arkadaşlarımı rahat bırak. Bırakmazsam ne yaparsın? Bırakmazsam ne yaparsın? Seni geberteceğim. Bana bağırmak mısın? Bağır. Peki yeter. Vurmak mısın? Vururum. Hop.
Şimdi o modayı geçelim. Bence de asıl kavgaya başlatalım. Şimdi sen arkadaşlarımı rahat bırak. Onlar bana o, o geçen bölümde yaptığınızı hatırlamıyor musunuz? Yalnız, yalnız birinci bölümü izleyebilirsiniz. Teşekkürler. Arkadaşlarımı rahat bırak. Bırakmayacağım. Kendin kaşındın. Konanko, uzunko. Hop. Uzunko. Kahramanımız. Harikasın Marshall. Hala, hala uzunsun. Evet, o dinozoru yendi. Evet ya, bir daha dersin alır da bize karışmaz. Bence de. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.